Merhaba, 8. testimizin video çözümüyle gene birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Denge ve konsantrasyon oyunu olan Jenga'da amaç kuleyi yıkmadan tahta bloklardan uygun olanı almaktır. Oyunun kuralları bize aşağıda verilmiş. Tahta bloklar her katta üçer tane olacak şekilde üst üste dizilir. Dizilim sırasında 3 blok boylamasına sıralanmışsa diğer 3 blok ise enlemesine sıralanırmış. Oyuncular sırayla istedikleri bloğu çekerler ve çektikleri bloğu tekrar dengeli bir şekilde kulenin üzerine bırakırlar. Oyuncular dokundukları bloğu tek elle çekmek zorundadırlar. Kuleyi deviren oyunu kaybeder. Gökhan verilen Jenga'da numaralandırılmış bloklardan hangisini çekip tekrar kulenin üzerine koyarsa kulenin zemine uyguladığı toplam basıncı bloğu çekmeden önceki haline göre değişir diyor. Şimdi bakın, basıncı değiştiren iki tane değişken var. Bir, ağırlık, iki, yüzey alanı. Şimdi sen buradaki tahtayı çekip de üzerine koyuyorsan ağırlıkta herhangi bir değişikliğe sebep olmuyorsun. O zaman burada benim neye bakmam gerekiyor? Hangi tahtayı çekersem yüzey alanı değişir. Bu verilenler içerisinde sadece taban alanında yer alan biri çekersem ben ilk duruma göre basıncını değiştirmiş olurum. A, B, C ve D katı cisimleri kullanılarak aşağıdaki gibi X, Y ve Z düzenekleri hazırlanmış. X, Y ve Z düzeneklerinin zemine yaptıkları basınçlar eşit olduğuna göre, yani şu üç düzeneğin basınçları eşitmiş. B, C ve D cisimleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Bakalım hemen. Cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişki üçünün de birbirine eşit olduğu ifade edilmiş. Bakın, şuradaki basınç değerleri birbirine eşitse, şunun şu yüzey alanı 3 ise, bunun ağırlığının 3G olduğunu varsayarsam 3 bölü 3 1. Aynı şekilde şunun toplam ağırlığının G, şunun toplam ağırlığının G olduğunu ifade edebilirim. Şimdi bakın, bu üç düzenekte de şunlar ortak olduğuna göre demek ki aradaki farka sağlayan, yani buradaki toplam ağırlık farkına neden olan şey bunların üzerindeki cisimler. Burada ben B'nin, C'nin ve D'nin birbirine eşit olduğunu söyleyemem. Çünkü şurası toplamda 3G olacak. Şu ikisi toplamda G olacak. Buradaki ağırlıklarını sıralamam gerekiyorsa B'nin ağırlığı büyük, C ve D'nin ağırlığı birbirine eşit olur. Dolayısıyla bakıyorum hemen, bu ifade yanlış. İkinciye bakayım. B, C ve D cisimleri S yüzeyleri üzerine zemine konulurlarsa yaptıkları basınçlar B büyük C ve D eşit şeklindedir. Bakın şimdi bunları S yüzeyine koyduğumuzda, yani yüzey alanları aynı olacak şekilde koyduğumuzda ağırlığı fazla olanın zemine yapmış olduğu basınç fazla olacaktır. Diğer ikisinin ağırlıklarının birbirine eşit olacağını ifade etmiştik. Dolayısıyla basınçları da birbirine eşittir. O zaman bak, buradaki ikinci ifademiz doğru. 3'e bakalım.
X, Y ve Z düzeneğinde B, C ve D cisimleri ters çevrildiğinde yere yapılan basınçlar arasındaki ilişki gene X eşittir, Y eşittir, Z şeklindedir diyor. Bakın şimdi buradaki üst taraftaki cisimleri ben geniş yüzeyine ya da dar yüzeyine koysam, hangi yüzeyine koyarsam koyayım hiç önemli değil. Çünkü üst taraftaki cisimlerin yere temas eden yüzey alanına herhangi bir etkisi yok. Burada hangi yüzeyine koyarsak koyalım sistemin toplam ağırlığında bir değişiklik olmuyor. Aynı şekilde sistemin yüzey alanında da bir değişiklik olmuyor. Yani burada basınçlar ilk durumdaki gibi birbirine eşit olur. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru. Cevap 2 ve 3 C şıkkı oldu. Zeynep Hanım her ayağı S taban alanına sahip kanepelerini halıların üzerinde bıraktığı izlerinden çok rahatsız olmuş. Ve bunu marangoza götürüp bu izleri en aza indirebilecek bir kanepe ayağı tasarlamasını ondan istemiş. Buna göre marangoz Zeynep Hanım'ın kanepelerinin halıda bıraktığı izi en aza indirebilmek için nasıl bir değişim yapmıştır diyor. Bakın basıncı en aza indirmek için iki değişim yapabiliriz. Bir, ya ağırlığı değiştireceğiz ya da yüzey alanını değiştireceğiz. Kanepenin toplam ağırlığı değişmeyeceği için biz burada yüzey alanıyla oynayacağız. Yani buradaki kanepenin ayaklarının yüzey alanının daha büyük olması gerekiyor. Demek ki S taban alanından daha büyük bir taban alanına sahip bir ayak seçmem gerekiyor. En aza indirebilmek için de yüzey alanı en büyük olan D'yi seçmem gerekiyor. Bu da C şıkkında bize verilmiş. Katı basıncına etki eden değişkenleri gözlemlemek için özdeş bloklar, sünger, dinamometre ve cetvel kullanılarak deneyler yapılmış. Deneyde yapılan gözlemlerde aşağıdaki tabloya kaydedilmiş. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bize soruluyor. Hemen bakalım, birinci ve ikinci gözlemde yüzey alanının katı basıncına etkisi gözlemlenmiş. Hemen 1 ve 2'ye baktığımda değişen tek şey yüzey alanı mı? Ağırlıklar aynı. Sadece değişen yüzey alanı. O zaman yüzey alanının etkisini araştırıyorsun. Doğru. 2 ve 3. gözlem sonucu süngerlerdeki incelme miktarları arasındaki ilişki Y eşittir Z'dir diyor. Yani bastırdığında sünger inceliyor. Demek ki eşit olabilmesi için bunların basınçlarının da birbirine eşit olması gerekiyor. Kontrol ediyorum. Basıncı bulabilmek için ben yüzey alanı neredeydi? Şuradaydı. Ağırlık buradaydı. Ağırlığı yüzey alanına bölüyorum. Dolayısıyla 25'i 0,25'e böldüm. Sıfırdan kurtarmak için 100 ile çarptım. Ne oluyor burada? 100 paskallık bir basınç elde ettim. Diğer tarafta 50'yi 0, 5'e böldüm. Sıfırdan kurtarmak için 10 ile çarptım. Burada da 100 paskallık bir basınç elde ettim. Dolayısıyla basınçlar birbirine eşit. O zaman bu ifade de doğru. Birinci ve üçüncü gözlemde bağımsız değişken ağırlıktır. Yani 1 ve 3'te farklı olan şey sadece ağırlık mı? Buna bakalım. 1 ve 3'te ikisinin de yüzey alanları aynı. Fark ne? Birinde bir tane blok kullanmışım, birinde iki. Yani ağırlıkları birbirinden farklı. Bu da doğru.
Birinci ve ikinci gözlemlerde süngerlerde incelme miktarları X büyük Y demiş. Şimdi hangisinde daha büyük bir basınç ortaya çıkar bir bakayım. Burada daha büyük bir basınç ikinci gözlemde ortaya çıkar. Çünkü yüzey alanı daha küçük. Yani Y'deki incelme miktarı basınç fazla olduğu için daha fazla olması gerekiyor. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Cevabımız D şıkkı. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.